İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yedi Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman Bank of America neler aldı, neler sattı, işlem hacmi ne kadar ve alıcılar ve satıcılar kısmında nerede? Şimdi arkadaşlar bugün iki yüz yetmiş üç milyonluk bir para çıkışı var gözüküyor. Bakın şu üst tarafta yazıyor. Toplamda arkadaşlar Yapı Kredi altmış bir milyar liralık işlem hacmi gerçekleşti. Bank of America elli altı milyarlık işlem hacmi gerçekleştirdi gözüküyor. Ve Bank of America bugün en çok Tüpraş'tan aldı. altı yüz milyon liralık net alım yaptı. Aselsan'dan dört yüz elli dört milyon, Peker'den dört yüz elli, Bimaş'tan üç yüz seksen altı ve Migros'tan üç yüz on dört milyon net alım yaparken Türk Hava Yolları'ndan bir nokta yedi milyarlık bakın net satış yaptı arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam. Koç Holding'den beş yüz yedi milyon, Sağol'dan dört yüz elli üç milyon, Turkcell'den dört yüz kırk dokuz ve Emlak Konut'tan üç yüz otuz dört milyonluk net satım yapmış gözüküyor. Peki aracı kurumlar bazına baktığımız zaman arkadaşlar Tera üç milyonluk üç milyar T L'lik net alım, Yapı Kredi bir nokta altı milyarlık net alım yaparken Q N B iki milyarlık iki nokta üç milyarlık net satım, Bank of America'da iki nokta iki milyarlık net satım yapmış gözüküyor arkadaşlar. Tera'nın alımlarını ve Yapı Kredi, İş, Alnus ve Garanti izlerken Q N B'nin satımlarını da arkadaşlar net satımlarını Bank of America, Info, Şeker ve Oyak'ın satımları izlemiş gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Burada dikkat çekici arkadaşlar bakın Türk Hava Yolları'ndan bir nokta yedi milyarlık satım ama yapmış gözükse de arkadaşlar borsadan daha az değer kaybetti. Ee, Türk Hava Yolları yüzde bir nokta on dokuz olması lazım. Borsamız yüzde bir buçuğa yakın bir değer kaybetti arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bu arada arkadaşlar pazar günü yayınlanacak yeni listemi de izlemeyi unutmayın. Tabi bunları aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Onu da söyleyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.